Bana yakıtlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Market alışverişi yapıyoruz. Hadi Aybüke koş koş koş. Biz bunları aldık arkadaşlar.
Acaba
Şimdi tuz alacağız. Tuzumuz bitmiş.
ne?
Hoşbelo mu istiyorsun? Hoşbelo.
Marshmallow'u versene.
Marshmallow. Al. Hadi gidelim arkadaşlar biz. İki saattir bu şeyden arıyoruz. Bak oyuncak reyonu, en sevdiğin reyon. Hayır ona dokunma dokunma. Bak burada en sevdiğin reyon. Bak gel buraya bak. Belki bir şey alırız sana buradan.
Gideceğim.
Hadi gel belki bir şey alırız buradan sana. Ne alalım? Hadi gözünü kapat seç bir tane. Burası kız yeri kız. Gözünü kapat seç.
Bu.
Bir tane daha da seç. Onu seçmesen olur mu?
Bu.
Onu seçme. Bak bunu seçtin.
Evet.
Tamam bunu atıyoruz.
Bu benim ablam.
Bir tane de Barbie arayacağız.
Aa, ben bunu
Gelinlikli alalım mı?
Ha?
Gelinlikli Barbie.
Evet.
Gelinlikli Barbie aldık.
Benim Barbie'm garanası değil mi Sema?
Aa Aybüke bak bu Barbie ne kadar güzel. Ama gelinlikli daha güzel değil mi? Hangisini istiyorsun?
Buna.
Gelinlikli mi bunu mu?
Buna.
Ama sen gelinlikli için ağlamıştın.
Hangisine?
Bunun için ağlamıştın.
Ama bundan izin istiyordu.
Tamam bir tane de Bismillah.
Yani
Bunu koyalım koyamıyoruz. <gasps> Aybüke senin say çay setin yoktu hiç. Çay setin. Çay çay çay. Bak bunu almayacağız tabii ki de Aybüke. Aybüke senin hiç çay setin yoktu. Bir tane çay, çay seti alacağız.
kayboldu. Neydi onu?
Bir tane çay seti alacağız. <gasps> Aybüke bunu alalım mı?
Aa,
Peki bu bebeği?
mutfak alanı.
Tam mutfak koy. Al koy.
Nerede kaydım?
Alışverişimiz hep Barbie ile gitti.
Barbie'yi aldık.
Başka ne alacağım? Bak senin zebzelerin yoktu hiç. Sen zebzelerden al. Allah'ım alışverişimiz oyuncak mı yiyeceğiz Aybüke biz?
Ne?
Aa Aybüke bak. Ne buldum? Parka gitmişler. Park seti.
Evet, bunu olmak istiyorum.
Ay dedi.
İki tane mi alacaksın?
Yok.
Başka ne alacaksın? Hadi hadi. Bak sana bir daha almam. Bak bu da güzelmiş, yıldızlı. Aybüke onu Alparslan'a alalım bence. Bunu da polis setini Alparslan'a alıyoruz.
Evet abi.
Aybüke biz ne yiyeceğiz Aybüke? Çok aldık. Bence bazılarını bırakalım. Çiftlik seti. Çiftlik Aybüke, çiftlik seti.
Nerede?
Çiftçi seti.
Oo, ben seni özlemiştim.
Bak inek, koyun.
Ben onu özlemiştim.
Almayacağız tamam mı bunu? Bak bir sürü oyuncak aldık zaten.
Hı hı. Çok güzel.
Hadi Aybüke başka ne alacaksın? <gasps> Bak burada bebekler var, çok tatlı. Zenci mi alalım yoksa bunu mu alalım? Hangisini istiyorsun Aybüke? Zenci mi alalım?
Ama bak geldiğimde sebze istiyorum.
Ya Aybüke bir sürü Barbie'm var zaten. Barbie koleksiyonu mu yapacaksın ya? Ay benim gönlüm bunda kaldı ya. Bu çok güzelmiş ya. Şuna, şunda gönlüm kaldı. Onu da alacağım vallahi. Ne de olsa alışverişi ben ödüyorum. Aybüke bunu görünce şok olacaksın. Bir daha yap bakayım onu. Beğenmedi. Mutfak seti aldık, şey aldık. <gasps> Uçak seti. Bak Aybüke bunu istemedi ama ben alacağım. Aldım bile. Ah! Ne yaptın sen? Ne aldın? Ne aldı o? Ne aldı gören var? Ne aldı?
Bunu alayım mı?
Tabii ki de arkadaşlar ben bunu almıyorum. Bazılarını alacağım, bazılarını almayacağım tabii ki de. Heves etti diye alıyorum. Çok fazla da almayacağım. Bu kadar. Heves etti diye sadece aldım. Hadi Alparslan'a da bir şey alacağız. O zaman çiftlik seti alalım.
Evet arkadaşlar.
Çiftlik seti aldık Alparslan'a da. Biz vallahi bu akşam oyuncak yiyeceğiz gerçekten. Annem bizim böyle görürse var ya mahveder. Oyuncak aldık diye. Ne? Ana pizza seti. Hamur. Hamur pizzalık sesi.
Bunu istiyordum.
Bunu mu istiyordun?
Evet.
O zaman hepsini bırakacağız, bunu alacağız. Bak ne aldım, bakar mısın ne aldım? Bak gel, bir sürü oyuncak aldım.